Merhaba arkadaşlar, bir podcast yayını ile beraberiz. Sizlere daha iyi yayınlar ulaştırabilmemiz için lütfen kanalımıza üye olun ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler ve hiç hız kaybetmeden yayınımıza geçelim. Kurtlar Vadisi dizisinde işlendiği iddia edilen komplolar ve gerçeklerin karmaşık dünyasına dair siz değerli izleyicilerimizle bugün derinlemesine bir sohbete dalacağız. Dizide hangi bölümlerde, hangi konuların altı çizilmiş, hangi komplo teorilerinin gündeme geldiği ve bu teorilerin ardında yatan iddialar nelerdir? Bu soruların cevabını alabilmek adına dizinin belirli sahnelerinde vurgulanan devlet içi entrikalar, uluslararası güç dengeleri ve gizli örgütlerin varlığı gibi konuların detaylarını sormak istiyorum. Örneğin, gizli örgütlerin parmağı olduğu, devletin üst kademelerinde yankı bulan olayların arka planında hangi planlar iddia ediliyor gibi sorularla dizinin her bölümünde izleyiciye sunulan karmaşık anlatımın detaylarına inmek istiyorum. Ayrıca dizi içerisinde konuşulan teorilerin ne ölçüde gerçek olaylara ya da tarihsel referanslara dayandığı ve bu iddiaların hangi uzman görüşleriyle desteklendiği konusunu da mercek altına almak istiyorum. Peki, dizide bahsedilen bu komploların arkasında yatan stratejiler nelerdir? Hangi bölümlerde, hangi karakterlerin söylemleriyle bu iddiaların izleri sürülmüştür? Ve tüm bu tartışmalar, ulusal ve uluslararası arenada ne tür yankılar uyandırmıştır?
Kurtlar Vadisi dizisinde ele alınan komploların ve gerçeklerin temelleri, dramatik kurgunun ötesinde birçok gerçek dünya olayına göndermeler barındırıyor. Dizide özellikle iki binli yılların başında yayınlanan bölümlerde devletin yüksek kademeleri, uluslararası finans çevreleri ve yeraltı dünyası arasında kurulan bağlantılar sıkça dile getirilmiştir. Birçok senaryo, gerçek hayattaki siyasi entrikalar, organize suç yapıları ve hatta bazı askeri operasyona dair spekülasyonlarla örtüşür nitelikte. Örneğin dizideki derin devlet tartışması, bazı bölümlerde devlet içindeki karanlık bağlantıların ve gizli güçlerin varlığına işaret ederken, bu konuyu ele alan ünlü siyaset bilimci Doktor Ahmet Kara'nın açıklamaları da bu tür teorilerin tarihsel temelleri bulunduğunu ortaya koymaktadır.
Doktor Kara, günümüz siyaseti içinde bazı unsurların olağanüstü durum yönetim stratejileri kapsamında gizli şekilde faaliyet gösterdiğini belirtmektedir. Ayrıca uluslararası ilişkiler uzmanı Profesör Elif Yılmaz'ın değerlendirmeleri de dizide yer alan ve bazı gerçek olaylara paralel görülen komploların küresel güç dengeleriyle ilişkili olduğunu göstermektedir.
Peki bu noktada dizinin hangi bölümlerinde doğrudan devletin iç işleyişine dair belirli kriz dönemlerine veya olaylara değinildiği görülmektedir? Örneğin, devletin belirli bir kriz anında gizli bağlantıları ortaya çıkaran bölümleri var mı? Ve bu bölümlerde kullanılan semboller, diyaloglar ve karakter etkileşimleriyle izleyiciye aktarılan mesajlar nelerdir? Sizce bu kurgusal anlatım izleyiciye ne ölçüde gerçek dünya senaryolarını yansıtıyor? Özellikle ulusal güvenlik ve istihbarat alanındaki uzmanların görüşleriyle bu iddiaların ne kadar örtüştüğünü, hangi teorilerin desteklendiğini ve hangi unsurların tamamen kurgusal olduğunu nasıl ayırt edebiliriz?
Dizide özellikle üçüncü sezon bölümleri, devletin iç kriz anlarında ortaya çıkan ve gizli ajanda olarak adlandırılan politikaların perde arkasını irdelemesi bakımından dikkat çekicidir. Bu bölümlerde bir yandan karakterlerin kişisel çatışmaları anlatılırken, diğer yandan devlet içerisindeki gizli yapıların varlığına dair imalar sıkça yer alır. Örneğin on ikinci bölümde devletin üst kademelerindeki bazı isimlerin olağanüstü durumlarda gizli örgütlerle işbirliği yaparak kriz yönetimi stratejilerini uyguladığına dair iddialar, senaryonun ana hatlarından biri olarak öne çıkar. Bu bölümde ünlü kriminolog Profesör Mehmet Demir de devlet içindeki bazı grupların kriz anlarında farklı stratejiler uygulayarak kamuoyunu yönlendirmede etkili olabileceğini ifade etmiştir. Böylece dizide işlenen komploların temelde gerçek hayatta da tartışılan fakat kesin kanıtlarla desteklenemeyen teorik temellere dayandığı anlaşılmaktadır.
Dizinin kurgusal unsurları ile gerçek hayatta yaşanan olaylar arasındaki benzerlikleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle dizide işlenen konuların bir kısmı, iki binli yıllarda yaşanan bazı uluslararası skandallarla paralellik gösteriyor mu? Bu bağlamda hangi karakterlerin söylemleri, hangi olayların üzerinden gidilerek izleyiciye gerçekler mesajı veriliyor? Ayrıca bu tür komplo teorilerinin izleyici üzerinde oluşturduğu psikolojik etki ve toplumsal algı üzerindeki yansımaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kurtlar Vadisi kurgusuyla izleyiciyi hem eğlendirmeyi hem de düşündürmeyi amaçlayan bir yapım olarak zaman zaman gerçek olaylardan ilham almış görünen unsurlar barındırmaktadır. Örneğin dizide devletin bazı gizli operasyonları ve uluslararası finans çevreleriyle olan ilişkilerine dair işlenen teoriler, iki binli yıllarda dünya çapında yaşanan bazı ekonomik krizlerle paralellik arz etmektedir. Bu bağlamda özellikle iki bin üç ve iki bin beş yıllarında dünya ekonomisinde yaşanan sarsıntılar, dizideki gizli finansal kriz teorileriyle örtüşmektedir. Finans uzmanı Doktor Selin Öztürk, dizideki bazı senaryolar küresel finans krizlerinin perde arkasında yatan güç dinamiklerini sorgulayan yapılar barındırıyor diyerek bu unsurların kurgusal olmasına rağmen izleyicide gerçeklik duygusunu pekiştirdiğini belirtmiştir. Dot. Buna ek olarak sosyolog Profesör Cemal Aksoy'un da değerlendirmelerine göre, dizide işlenen bu komplolar toplumsal belirsizlik dönemlerinde bireylerin güvenlik arayışını ve devlet yapılarına olan güven eksikliğini yansıtmaktadır.
Peki, bu durumda dizide yer alan komplo teorilerinin izleyici tarafından nasıl yorumlandığını, hangi kesimlerin bu teorileri daha çok benimsediğini ve bunun toplumdaki genel algıya etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle medya ve internet üzerinden yayılan tartışmalarla dizideki anlatımın gerçek hayattaki etkileri arasında ne tür ilişkiler kurulmaktadır? Bu noktada farklı akademik disiplinlerden uzmanların görüşleri nasıl bir perspektif sunuyor?
Kurtlar Vadisi'nin işlediği komplolar, özellikle genç nesiller ve medya takipçileri arasında geniş yankı uyandırmıştır. İnternet forumları, sosyal medya platformları ve çeşitli tartışma gruplarında dizinin ele aldığı konular, farklı yorumlara ve teorilere zemin hazırlamıştır. Medya analisti Doktor Berna Kılıç, dizinin karmaşık anlatımı, izleyicilerin kendi gerçekliklerini sorgulamalarına neden oluyor ve bu da toplumsal hafızada kalıcı izler bırakıyor, diyerek dizinin kitleler üzerinde oluşturduğu etkiyi değerlendirmiştir. Ayrıca politik sosyolog Profesör Turgut Yılmaz da dizide yer alan gizli örgüt ve devlet içi komplolar, izleyicilerin politik bilinçlenme süreçlerine katkı sağlıyor ve bu teoriler bireysel düşünce yapısında önemli bir yer ediniyor şeklinde açıklamalarda bulunmuştur. Bu bağlamda dizide yer alan her bir komplo teorisinin toplumsal hafızanın ve kolektif bilinçaltının farklı katmanlarına dokunduğunu, izleyicilerin bu teorileri kendi yaşam deneyimleriyle ilişkilendirdiğini söylemek mümkündür.
Bunun yanı sıra dizide belirli karakterlerin söylemleriyle desteklenen ve gerçek olaylarla ilişkilendirilen iddiaların varlığı da dikkat çekiyor. Örneğin, hangi karakterlerin bu teorileri dile getirdiği, bu söylemlerin hangi bağlamda yer aldığı ve bu iddiaların ne ölçüde medyada yankı bulduğu konusunda detaylı bir analiz yapabilir misiniz? Ayrıca bu iddiaların kaynağının ne olduğu, hangi resmi ya da gayri resmi kurumlar tarafından desteklendiği veya reddedildiği konusundaki değerlendirmelerinizi de merak ediyorum.
Dizide özellikle karakterlerden Polat Alemdar ve onun yakın çevresi, devletin derin yapılarıyla ilgili iddiaları öne çıkaran söylemlere sıkça yer vermiştir. Polat Alemdar'ın görünmeyen ellerin yönettiğini ima eden konuşmaları, dizinin bu konudaki en çarpıcı örneklerindendir. Bu söylemler, izleyiciler arasında büyük bir merak uyandırmış, bazı kesimler tarafından ise gerçek olayların perde arkasını açığa çıkaran ipuçları olarak yorumlanmıştır. Araştırmalarımda yer alan belgeler ve röportajlar, özellikle emekli istihbarat mensubu olan eski yetkililerle yapılan görüşmeler, bu iddiaların temellerine dair çeşitli yorumları da gün yüzüne çıkarmıştır.
Bu alanda uzman görüşü sunan Emre Özdemir, dizide işlenen teoriler her ne kadar dramatize edilmiş olsa da, devletin belli dönemlerde krize müdahale stratejilerinde benzer yöntemleri kullandığına dair göstergeler içeriyor, demiştir. Böylece resmi makamlar tarafından yapılan açıklamalarla dizide yer alan söylemlerin bir kısmının benzer yapıların tarihsel örneklerine dayandığı görülebilmektedir.
Son olarak dizinin bu komploları işleyiş biçiminin ulusal ve uluslararası arenada yaratmış olduğu etkiler nelerdir? İzleyiciler bu teorileri ne ölçüde gerçek kabul ederken, akademik çevrelerde ve medya organlarında bu konular nasıl tartışılmaktadır? Ayrıca dizinin uzun soluklu yapısı içerisinde zamanla bu teorilerin evrimi ve izleyici algısındaki değişimlere dair neler söyleyebilirsiniz?
Kurtlar Vadisi'nin işlediği komplolar, yayınlandığı dönemden bu yana ulusal ve uluslararası medya tarafından tartışılmış, birçok akademik çalışmaya konu olmuştur. Dizinin dramatik kurgusunun ötesinde sunduğu konular, izleyici üzerinde kalıcı izler bırakmış, toplumsal hafızada gizli güçler ve derin devlet gibi kavramların yerleşmesine yol açmıştır. Uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi alanında pek çok akademisyen, dizinin bu anlatım biçimini, modern toplumların güvensizlik ve belirsizlik dönemlerine ayna tutan bir örnek olarak değerlendirmiştir. Örneğin, uluslararası politikacı ve akademisyen Profesör Doktor Murat Ganer, dizide yer alan söylemler, gerçek dünya politikalarının karmaşıklığını yansıtan bir mikrokozmos olarak değerlendirilebilir, diyerek bu teorilerin küresel bağlamda ne kadar yankı bulduğunu vurgulamıştır. Medya eleştirmeni ve kültür araştırmacısı Doktor Zeynep Doğan ise, Kurtlar Vadisi'nin kurgusal anlatımı, izleyicilerin medyada gördükleri olaylara karşı eleştirel bir bakış açısı geliştirmelerine neden oldu ifadelerini kullanmıştır. Böylece dizi üzerinden yayılan komplolar hem bir eğlence unsuru olarak hem de toplumsal bilinçlenme aracı olarak değerlendirilebilir.
Bu kapsamlı sohbetin sonunda dizide işlenen komplolar ve gerçekler konusundaki görüşlerinizi kullandığınız uzman görüşleriyle birlikte özetlemenizi istiyorum. Hangi unsurların kurgusal, hangilerinin ise gerçek olaylara dayandığını net bir biçimde ortaya koyabilir misiniz? Sizce bu karmaşık yapı izleyiciye hangi mesajları veriyor ve bu mesajların toplum üzerindeki uzun vadeli etkileri nelerdir?
Özetlemek gerekirse, Kurtlar Vadisi dizisi, dramatik kurgusuyla kurgusal unsurları ön plana çıkarırken, aynı zamanda gerçek dünya olaylarına dair göndermelerle de izleyiciyi düşündürmeyi başarmıştır. Dizide devlet içi gizli örgütler, uluslararası finans krizleri ve derin devlet iddiaları, Doktor Ahmet Kara, Profesör Elif Yılmaz, Doktor Selin Öztürk, Profesör Mehmet Demir, Doktor Berna Kılıç, Profesör Turgut Yılmaz, Emre Özdemir, Profesör Doktor Murat Caner ve Doktor Zeynep Doğan gibi çeşitli uzmanların açıklamalarına paralel olarak sunulmuştur. Bu uzmanlar, dizide yer alan komploların gerçek olaylarla kısmen örtüşebileceğini, ancak senaryonun dramatize edilmiş bir yorum olduğunu da belirtmektedir. Bu yapı, izleyiciye hem eğlence hem de sorgulama imkanı tanıyarak, modern toplumlarda güven ve şüphe duygularının nasıl iç içe geçtiğini gözler önüne sermektedir. Dizinin uzun soluklu anlatımı, izleyicinin olayları eleştirel bir gözle değerlendirmesine olanak tanırken, aynı zamanda tarihsel ve güncel siyasi olaylara dair farkındalık yaratmaktadır. Bu mesajlar, izleyici üzerinde derin bir etki bırakarak, medyada ve akademik çevrelerde tartışılan gizli güçler ve derin devlet kavramlarının yeniden yorumlanmasına neden olmaktadır.
Bu derinlemesine analiz ve tartışma ortamında izleyicilerimiz ve okuyucularımız için sunduğunuz detaylı açıklamalar, dizinin kurgusal anlatımıyla gerçek dünya arasındaki ince çizgiyi daha iyi anlamamızı sağladı. Sorularımızın hepsine net cevaplar bulabilmek, dizide işlenen komploların ardındaki iddiaları ve bu iddiaların destekleyici uzman görüşlerini öğrenmek, hem kültürel hem de toplumsal analiz açısından büyük önem taşımaktadır. Soru ve cevaplarımızda tekrar eden ifadelerden kaçınarak her bir soruyu benzersiz ve detaylı bir biçimde ele almanız, konunun çok boyutlu yapısını ortaya koymuştur. Bu değerli sohbetiniz için teşekkür ederim.
Ben de bu önemli konu hakkında derinlemesine bir tartışma yapabilme fırsatını değerlendirdiğim için memnuniyet duyuyorum. Kurtlar Vadisi dizisinin ele aldığı komplolar sadece kurgusal bir anlatı değil, Aynı zamanda izleyicilere tarihsel ve güncel olayları sorgulama, eleştirel düşünme ve medya tarafından sunulan gerçeklerle kurgunun arasındaki sınırları yeniden değerlendirme imkanı sunan bir pencere niteliğindedir. Bu bağlamda uzman görüşlerine dayanarak dizinin sunduğu anlatıların izleyicinin toplumsal hafızasını ve bireysel bilinç yapısını derinden etkilediğini söylemek mümkündür. Üstelik bu tür yapımların toplumun karmaşık yapısını ve güç dengelerini sorgulaması, gelecekte de benzer eserlerin ortaya çıkmasına zemin hazırlayacaktır. Konunun bu kadar geniş bir perspektife yayılması, farklı disiplinlerden uzmanların katkılarıyla kültürel ve sosyal bir analiz alanı oluşturdu.